Evet dostlar, hepinize merhaba. Malum bu aralar e, havalar bir ısınıyor bir soğuyor. Böyle mevsim geçişi olduğu zamanlarda kuşlarımız için de başta sindirim sistemi rahatsızlıkları, e, bağırsak problemleri ve bunların sonucunda da ishal olmak üzere çeşitli sorunlar görülmeye başlanıyor. Şimdi bu videomuzda e, bütün bu sıkıntılara karşı, bu karşılayabileceğimiz e, problemlere karşı e, alacağımız bir önlem olarak kullandığımız bir katkı ürününü sizlere tanıtacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ürünümüze biraz daha yakından bakacağız ve bu bahsettiğimiz etkilerini nasıl yapıyor bunu size göstereceğim. Bakın, ürünümüzün içeriğinde propilen glikol, dekstroz ve potasyum var. Şimdi bunların etkilerini tek tek söyleyelim. Arkadaşlar, propilen glikolun özellikle solüsyonlarda, sıvılarda mikroorganizma çoğalmasını önleyici bir özelliği var. Aynı zamanda da e, mikrop öldürücü bir özelliği de var. Bu özelliklerinden dolayı e, bu bileşimde olması son derece önemli. Dekstroza gelirsek, dekstroz da vücutta e, sıvı ve tuz kaybının e, yerine konmasında, yani bunun kompanse edilmesinde kullanılıyor. E, yine aynı zamanda e, bu vücudun sıvı ve e, tuz kaybını önlemede kullanılıyor. Zaten e, ishal dediğimiz olayda da kuşlarımız bünyelerinden e, oldukça fazla miktarda e, bu sıvı kaybını yaşıyorlar. İşte e, dekstrozun e, görevi burada ortaya çıkıyor. E, özelliği bu oluşan sıvı kaybını e, kuşlarımızın tolere etmesine yardımcı oluyor. Potasyum klorüre gelirsek de e, potasyum klorür özellikle e, klor elde edilmesinde kullanılıyor. Yani klorun kaynağı olarak e, bu bileşimde yer alıyor. Klor da e, hepinizin e, duyduğu, e, kulaklarının aşina olduğu bir maddedir. Özellikle biliyorsunuz e, suların, şebeke sularının e, dezenfekte edilmesinde kullanılan yine mikrop öldürücü özelliğe sahip e, bir madde. İşte bu içerikten dolayı e, bu ürünümüz muhabbet kuşlarında, e, bakın zaten e, ambalajında da var, kutusunun üzerinde. Cennet papağanlarında, kanaryalarımızda e, ve Hint bülbüllerimizde, bu tür kafes kuşlarımızda hepsinde kullanılabilir.
Kuşlarımızın e, mevsim geçişi sırasında yaşayabileceği o soğuk algınlıklara karşı ve e, bundan dolayı ileri gelen sindirim sistemi, bağırsak problemleri e, olaylarına karşı ve e, kuşlar için son derece e, ciddi bir rahatsızlık olan ve çoğu zaman da ölümlerine yol açan ishal e, problemi yaşamamalarına karşı ve bu problem ortaya çıktığında da e, bunun etkilerinin en aza indirilmesine yardımcı oluyor. Şimdi bunun e, kullanma şeklinden, dozundan bahsedelim. Bu tür solüsyonlar arkadaşlar genellikle e, yüz mililitrelik suluklara yirmi damla şeklinde e, yazar ambalajların üzerinde. Bunda da şöyle gösterelim. Bakın bunda da yüz mililitreye yüz mililitreye e, yirmi damla şeklinde kullanılıyor. Şimdi yüz mililitrelik suluk bu oluyor arkadaşlar. Ben örnek olması açısından buraya koydum. Bu yüz mililitrelik. Burada kafese takılı olan da işte buradaki suluğun aynısı. Bunlar da elli mililitrelik oluyor. E, bu yüz mililitrelik olanlara yirmi damla bundan koyabilirsiniz. E, özellikle e, bu solüsyon diğer vitaminler gibi böyle çok kokusu da olan bir e, ürün değil. O nedenle bunu yirmi damla koyabilirsiniz. Ben bazen çünkü e, vitaminlerde bu damla sayısını önerilenin biraz daha az altında koyuyorum. Çünkü çok fazla e, koku yapıp suyu ağırlaştırıp kuşlarımızın e, onu fazla içmesini engelliyor. Bu elli mililitrelik olan şu küçük suluklara da bunlara da on damla şeklinde e, bu ürünümüzü kullanabilirsiniz. Şimdi ben e, bunları suyla dolduracağım ve e, bu üründen de gerekli kadar damlayı buna, bunlara katıp e, kuşlarımıza takacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın bu elli mililitrelik olan kabımıza on damla böyle damlatıyoruz. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu da aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu yirmilik olan da yirmi damla damlatacağız. on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Evet. Şimdi artık böyle <clears throat> suluklarımızın alt kısımlarını takabiliriz. Bir tanesini bıdağa takalım. Bu da bize bu videomuzda çekimde arkadaşlık yaptı. Şunu da takalım. Bunları da örnek olmaları açısından diğer kuşlarımıza takacağım. Şu yüzlük yemliği de başka bir kafese takarız. Birazcık da döktük. Evet. Şu yüzlük olanı kanaryalarımıza takalım.
Şu küçük ellik olanı da Hint bülbüllerimize takalım. Onlar da şu anda bir kuluçka yapıyorlar. Bakalım. Dişimiz içeride. Evet dostlar. Şimdi bu hazırladığımız katkılı sularımızı kuşlarımıza verdik. Herkese e, sağlıklı, güzel, verimli hobiler ve üretimler diliyorum. Görüşmek üzere yeni videolarda.